Merhabalar, ben Bilal Buğra Ersan. Ee, bugün Nesnelerin İnterneti ödevinin ikincisini yapıyorum. Ee, iki yüz on üç iki yüz beş sıfır yirmi sekiz numaralı normal öğretim öğrencisiyim. Şu şekilde de kimliğimi gösterebilirim. Ee, ilk videoda aslında ilk ödevde söylemiştim. Ee, bunu ikinci videoda anlatacağımı. Burada bir hava istasyonu aslında uygulaması yapıyor. Raspberry Pi'yi kullanarak. Burada ilk önce bu Raspberry Pi'nin kurulumunu anlatalım. Ee, Ya burada aslında birçok işletim sistemi var. Raspberry Pi'de bir işletim sistemi kurmak zorundasınız. Burada kurabileceğiniz işletim sistemleri yazıyor. Biz tabii ki bu videoda Raspberry Pi'nin kendi sitesinde olan e, Noobs, yani Linux tabanlı bir işletim sistemini kullanacağız. Peki bunu nasıl kuruyoruz? Dediğim gibi e, Raspberry Pi'nin kendi sitesine giderek daha sonrasında download kısmından e, bunu indirebilirsiniz. Kurulum olarak da e, burada bir zip iniyor. Daha sonrasında bu zipi e, çıkartarak, daha sonra çıkarttıktan sonra bu zipin içindeki tüm dosyaları kopyalayıp bir, e, kopyalayıp bir S D kartın içerisine atıyorsunuz. E, burada S D kart, buradaki S D kart, e, sekiz gigabayt olması öneriliyor. En az sekiz gigabayt olması. Bu şekilde buradaki S D kart yuvasına takabiliyorsunuz S D kartı. Daha sonrasında bu zaten otomatik kendi kuruyor işletim sistemini. Önümüze çıkan böyle bir ekran var aslında. Burada, e, bu ekran üzerinden I P adresini alarak, e, sanal bir cihaza internet üzerinden de bağlanabilirsiniz bu ekrana, ama biz bu ekran üzerinde işlemleri anlatacağız. Ya kurulumda aynı şekilde seçtiğiniz zaman buradan kuruyor yani. Kendi kuruyor demek istediğim buydu. E, heh, evet, açıldıktan sonra, kurulumu yaptıktan sonra aslında bu ekran geliyor önümüze. Dediğim gibi az önce bu ekrana da bir herhangi bir I P adresiyle bağlanabiliyorsunuz. Bu ekran, yani bu Raspberry Pi'nin I P adresiyle bağlanabiliyorsunuz ama biz bu cihaz üzerinde anlatacağız. Peki, e, buradaki uygulamamızda biz ne yapacak yani bu uygulama bize? İlk olarak Raspberry Pi'nin üstüne bir Senset isimli bir, e, kart takacağız. E, bu ne yapacak bize? İşte o anki sıcaklığı, basıncı, hava durumunu, e, anlamamıza yarayacak. Yani o anki değerleri almamıza yarayacak. Daha sonrasında bu değerler gösterecek o üzerindeki ekranda. Daha az sonra o kartı da göstereceğim. E, o kart üzerinde gösterecek ve aslında işlemler de yapılacak bu Senset üzerinde. Daha sonrasında bu işlemler yapıldıktan sonra, yani değerler, sıcaklık, işte hava durumu değerlerinin tamamı alındığında bize e-mail olarak bu hava durumu değerleri yollanacak ve aynı zamanda da Raspberry Pi üzerindeki, e, bir T X T dosyasına yazılacak, değerler kaydedilecek ve e-mail olarak bize gönderilecek, ekran üzerinde gösterilecek. Şimdi şöyle bak, e, bu taktığımız kartta bu Senset bu şekilde tam olarak zaten Raspberry Pi'nin üzerine oturması için tasarlanmış. Tam olarak oturuyor. Burada, e, panelimiz var. Burada hani ekran gibi düşünebiliriz aslında bunu. Burada istediğimiz değerleri gösterebiliyoruz.
Raspberry Pi'nin üzerine oturttuğumuzda tam olarak şöyle görünüyor. Burada işte U S B portları, burada internet kablosu. Bu şekilde. Şurada, e, ses giriş çıkışımız var. E, daha sonrasında şurada S D kart, şurada H D M I girişi, şurada kamera bağlantısı gibi şey. E, Raspberry Pi'nin yeni sürümlerinde tabi bu kablosuz artık hani bağlantı var. Bluetooth veya Wi-Fi gibi düşünülebilir. Şimdi burada şöyle üç tane dosyamız var. Bunlar dört tane dosyamız var pardon. Bunlar şöyle ki bir e-mail için, bu e-mail az önce söylemiştim. Hani gelen değerleri biz kendimize e-mail olarak da yollayacağız yani. Devamlı olarak hani hava durumunu, o anki hava durumunu. Burada programın çalışması için gereken kodlar var. Ee, burada şeyden, hmm, hani o cihazdan yani Senset'ten aldığımız değerleri işlememiz için gereken kodlar burada. Şu weather T X T'de de burada ne yapıyoruz? Hani kaydedilen demiştim ya değerler Raspberry Pi üzerinde de kaydedilip tutulacak bu değerler diye. E, aldığımız değerleri de hem e-mail atıyoruz hem de Raspberry Pi üzerinde, e, burada bir T X T dosyası olarak saklıyoruz. E, burada bu cihazdan Senset'ten aldığımız değerleri işlememiz için aslında kodlar var. Bu while true döngüsüne girilmiş. Yani devamlı tekrar edecek şekilde ayarlanmış. İşte burada derece alınmış, e, Senset'ten. İşte basınç, nem gibi değerler alınmış ve burada hani bir string'e dönüştürülmüş mesaj. Formatlanmış. Daha sonrasında yani mesajı gösterilmiş. Bu hani ekranda demiştim ya, L E D'lerden oluşan ekranda gösterilecek değer buraya yazılmış. E, Daha sonrasında da evet, daha sonrasında demişiz ki işte log, yani bunu o weather T X T dosyasına yaz hani. Pardon, ilk önce açılmış burada, daha sonrasında yazılmış log nokta write diyerek. Yani burada zamanla birlikte ilk önce zaman, daha sonrasında da burada hani kaydettiğimiz mesajı vardı ya, formatlamıştık. Yani Senset'ten gelen değer aslında hava durumu, işte sıcaklık, nem, basınç gibi değerler de bu şekilde dosyaya yazılıyor. Bu dosyamız bu şekilde. Ha, burada da görebilirsin, hani ekrandan kastım bu şekildeydi. Burada beş değerini görüyoruz. Yani o anki artık sıcaklık değeri veya artık basınç, herhangi bir değer, hava durumu değeriyle alakalı. Burada da, e, weather T X T dosyasını görüyoruz. Demiştim yani o anki an, zamanla birlikte bakın şu iki bin on yediye kadarki değer o anki zamanı gösteriyor. Daha sonrasında istediğimiz değerler işte basınç, sıcaklık, e, gibi değerleri gösteriyor. Bunlar da kaydediliyor bu uygulamada. E, e-mail nokta py Python koduna geldiğimizde bunlar Python kodu sonuçta. Hepsi şu T X T haricinde şu üçü nokta py ile bitiyor. Bunlar çalışması için. Ve bunun içinde de böyle bir değer var. Burası hani ne? Bu değerleri aynı zamanda T X T'ye kaydedip hani ekranda gösterdikten sonra bu değeri bir e-mail olarak istenilen e-mail'e, bakın şurada girilmiş e-mail, bu e-mail'e yolluyor devamlı olarak değerleri işte verilen zaman zarfında tekrar tekrar.
Yani aynı şekilde zaten burada da aynı kod gösterilmiş. Burada gördüğümüz gibi de e, hocamızın mailine e, istenilen değerler, o anki işte e, sıcaklık gibi, basınç gibi değerler, nem gibi değerler e, mail olarak gelmiş. Bu hocamızın videosunun biz bir videosu üzerinden anlatım yaptık. E, bu İngilizce kaynağında altta linkini vereceğim. Burada bir YouTube videosu. İkinci ödev de bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.